Biz hangi konuda sizinle ters düştüysek yirmi üç yıldır haklı çıktık. <laughs> Yani Türkiye'de muhalefet Ergenekon sürecinde, FETÖ'nün sürecinde aklınıza hangi süreç geliyorsa iktidarla muhalefet karşı karşıya geldi, muhalefet haklı çıktı. Bugün biz diyoruz ki biz yine haklıyız. Biz haklı olduğumuz için itiraz ediyoruz. Biz bir şeylerin yanlış olduğunu gördüğümüz için muhalefet ediyoruz. Bunun düzelmesini istediğimiz için konuşuyoruz. Size gıcıklık olsun diye yapmıyoruz. Olayları bunlar bize gıcıklık yapıyor, günlerini gösterelim şeklinde karşılık vermenize gerek yok bu olaylara. Adeta sosyal medyada ordular oluşturmuşlar. Bunlar da sınıfın gıcık çocukları gibi başkan seçilmiş. Tahtaya isim yazıyor. Arkadan o tahtadaki isimler soruşturuluyor. Niye tahtada ismin var? Ya hocam bu beni haksız yere yazdı bu tahtaya. Yok. Başkan o. Başkan oldular başımıza. Kanaat önderi oldular. Sosyal medyada troller, televizyonlarda gazeteciler, bilmem nerede siyasetçiler öyle bir ortam oluşturdular ki başımıza kanaat önderi oldular. Bunlar konu Atatürk olunca Yunan'la aynı çizgiye geliyorlar. Konu Lozan olunca İngiliz'le aynı çizgideler. Bir türlü Türk'le aynı çizgide bulunamayanlar, bir türlü Müslümanın çizgisinde bulunamayanlar Müslümanmış gibi kanaat önderliği yapıyorlar. Bu millet buna er ya da geç dur der ve diyecek. Göreceksiniz. Diyecek.